Arkadaşlar, Ersin Bey'in iki bin on dört model Jetta aracına gizli özelliklerini aktif ettik. E, Korna bildirimi yaptık. Bu şekilde açılışta ve kapanışta korna bildirimimiz var. E, Farları bir gösterelim. Heh, tamam. Kadran selamlamasını aktif ettik. Açmana gerek yok abi. Ek yakıt göstergesi. Selektörde sislerin yanmasını gösterdik. Gündüz farı açma kapama menüsü. Ek yakıt menümüz buradan çıktı. Artı e, normal ekranda da litre olarak gösteriyor. E, gündüz farının açıp kapanması için buraya menü eklendi. Konfor sinyalinin e, üçten beşe çıktı sayısı. Alarmımız var. Araç e, kapalı haldeyken cam kırılıp e, bir şekilde kapı açıldığı zaman korna bildirimi yapıyor.
We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could have happened or what could have been.
Alarmımız da bu şekilde. E, dışarıdan zaten kapıyı açamıyorum.
Finally, I guess I know that it's sad to see.
Bir şekilde cam kırılıp içeriden kapı açılırsa şu şekilde
Take my time to take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't about to me.
sadece kumandadan iptal edilebilir.
Didn't come to see your friends, I know you came for me.
Araç sahibine hayırlı olsun.
Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try.
Ternyata, ternyata aku salah. Kukira kau cintaku, kau hancurkan hatiku lebih dari sebelumnya.
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.